Medler ile ilgili tecvid kuralları altı kuralı vardır. Birincisi meddi tabi. Med uzatmak demek. Üç tane harfimiz vardır. Elif, vav ve ya. Elife örnek gâle. Örnekteki elif harfimiz med harfimidir. Bir önceki harf olan kaf harfini bir elif miktarı uzatır. Bir elif miktarı da hareke uzunluğun iki katı, yani bir parmak kaldırıncaya kadar geçen zamandır. Vav harfimize örnek yekulûne. Buradaki iki tane vav harfimiz hareketsiz gelmiş olup bir önceki harfler olan kaf ve lam harflerini uzatır. Üçüncü med harfimiz ya. Gîle. Med harfimiz olan ya hareketsiz gelmiş olup kaf harfini bir elif miktarı uzatır.